Aklıma düştü gözlerin, boynumu büktüm ağladım. Elveda dediğin yerin, yanına çöktüm ağladım. Oturduk sanki göz göze, hayalinle ben, diz dize. İki çay söyledim bize, bir tütün yaktım ağladım. Ateştin, bardaktın, çaydın, olmazdın bunca olsaydın. Yalnızdım ve yanımdaydın. Sanma ki çektim ağladım. Cihanda sensizlik kadar ne bir dert ne de çile var. Sensizlikte sen vardın yar. Ben bence yoktum ağladım. Anılar gezdik kanımda. Seni aradım yanımda. Tesbih gibi her anımda. Hasreti çektim ağladım. Her seven boyun eğmiş, ayrılık ne yaman şeymiş. Gözden yaş dökmek neymiş, gözümü döktüm ağladım. İçim garip, gönlüm darda gözlerim karşı duvarda. Ben her akşam aynalarda, yüzüne baktım ağladım. Sırrına erince için ben sen oldun bittiğin için, yanağına değmek için gözümden aktım ağladım.